Fırıncızade Abdi Dede ve Kasımpaşa Mevlevihanesi. Abdi Dede Evliya Çelebi'nin İstanbul evliyaları arasında saydığı 17. yüzyıl Mevlevi şeyhlerindendir. Kasımpaşa Mevlevihanesi'nin de kurucusu olan Abdi Dede, tekkesine ilk defa gelen kimselere adı ile seslenerek, "Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz" dermiş. Evliya Çelebi, Abdi Dede ile ilgili bir hikaye anlatır. 4. Murat Bursa gezisinden sonra İstanbul'a dönerken, Bozburun taraflarında şiddetli fırtınaya tutulurlar. Bindiği gemi batmak tehlikesiyle karşı karşıyadır. Tam bu sırada Abdi Dede geminin baş tarafında belirir. Elinde bir bahçe küreği vardır. Bu küreği denizin kabaran dalgalarına vurur. Melik ve Kuddus olan Allah hakkı için sakinleş diye söylenir. Azgın deniz birden durgunlaşır, adeta süt limana döner. Abdi Dede Efendi Hazretleri, gayet güzel sülüs ve nesih yazı yazardı. At hocası Ressamzade Mehmet Efendi idi. Talik yazıları ise, günümüze kadar ulaşmıştır. Kabri, Kasımpaşa Mevlevihanesi'nin kabristanındadır. Sağlığında bir aralık Galata Mevlevihanesi'nde de şeyhlik yaptığı rivayet olunmaktadır. Beyoğlu ilçesinde Sururi Mehmet Efendi mahallesinde bulunan Kasımpaşa Mevlevihanesi 1623-1631 yılları arasında Fırıncızade Şeyh Sırrı Abdi Dede tarafından kurulmuştur. 16. yüzyılın ikinci yarısında bir müddet boş kalarak harap oldu. Galata Mevlevihanesi'ni ihya eden Abdi Dede, Konya Mevlana Asitanesi Postnişini Bostan Çelebi'nin yerine İsmail Rusuhi Dede'yi tayin etmesi üzerine Kasımpaşa'da sahibi olduğu bostanın içinde mensuplarının yardımıyla bu tekkeyi tesis etti. Galata ve Yenikapı Mevlevihanelerinden sonra İstanbul'da açılan 3. Mevlevihane olan Kasımpaşa Mevlevihanesi zaman içinde çeşitli onarımlar geçirmiştir. Kuruluşunda mütevazi bir zaviye olan tesis, 1731 ve 1732 yılında Hasan Ağa adında bir kişi tarafından tamir ettirilmiştir. Mevlevihane da Mihrişah Valide Sultan ile Mevlevi tarikatına mensup olan oğlu 3. Selim tarafından yeniden yaptırılmıştır. Kaptanı Derya Çengeloğlu Tahir Paşa'nın muhtemelen 1832-1834 yıllarında yaptırdığı onarım sırasında Mevlevihane'nin alanı genişletilmiştir. 1834 VT 2. Mahmut tarafından ihyası sırasında son şeklini almıştır. Mevlevihane'nin semahane kısmı Cumhuriyet döneminde bir süre Kasımpaşa Güreş Kulübü'nün güreş salonu, diğer bölümleri ilkokul olarak kullanılmıştır. Bu sırada ana yapının kuzeyindeki müştemil, avludaki şadırvan ve hazve ortadan kalkmıştır. Arsanın çiçek bahçesi olan doğu kesimine Sururi İlkokulu inşa edilmiştir. Esas bina Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından kiraya verilerek sefalet yuvasına dönüşmüştür. Hızla harap olarak çökmeye başlamış ve 1979 ilkbaharında çıkan bir yangında tamamen yok olmuştur.
Kasımpaşa Mevlevihane sokağına açılan cümle kapısının üzerinde Yesarizade Mustafa İzzet Efendi'nin talik hattıyla yazılmış 1834 tarihli manzum kitabı bulunmaktadır. Alınlığın içinde de Sultan II. Mahmut'un beyzi çerçeveli tuğrası yer alır. Kitabe yangında harap olduktan sonra Galata Mevlevihanesi avlusuna taşınmıştır. Mevlevihanenin semahane, selamlık, dedegan hücrelerinin bir kısmı, harem, hünkâr dairesi, matbah-ı şerif, somathane kısımlarını barındıran, kagir duvarlı kısmı bir bodrum üzerine oturan iki katlı ahşap bina dış görünüşü itibariyle empire üslubunda bir konağı andırır. İstanbul'da geç döneme ait ahşap tarikat yapılarının en büyüklerinden olan bina iki kanat halinde düzenlenmiştir. Zemin katın ve birinci katın duvarları ahşap karkaslı olup içeriden Bağdadi sıva, dışarıdan ahşap kaplamayla donatılmıştır. Bütün kapı ve pencere açıklıkları dikdörtgen olarak tasarlanmıştır. Doğu yönünde yer alan, ileriye doğru çıkan ve büyük bir üçgen alınlıkla dikkati çeken kanadın bodrumunda dedegan hücreleriyle helalar ve abdest muslukları, üst katlarda ortada semahane yer alır. Bunun batısında hünkâr dairesi, doğusunda selamlığın küçük bir bölümü yer alır. Geriye çekilmiş olan kanadın bodrumu ardiye olarak değerlendirilmiş, zemin katla birinci kata harem ve selamlık bölümlerine ait mekanlarla matbah-ı şerif yerleştirilmiştir. İkinci Mahmut ile yoğunluk kazanan batılılaşma hareketi kapsamında Avrupa'daki örneklerin taklidi sonucunda ortaya çıkan Osmanlı armalarıyla buradaki Mevlev armasının aynı zihniyetin ürünü olduğu söylenebilir. Ayrıca bu armada, Osmanlılığın alameti olan sancakların Mevlevliği temsil eden musiki aletleriyle kaynaşması ve sema edercesine sıralanması da kökleri Osmanlı Devleti'nin kuruluşuna uzanan devlet tarikat dayanışmasını dönemin zevkine uygun bir biçimde ifade etmektedir. Beyoğlu'nda bulunan 400 yıllık Kasımpaşa Mevlevihanesi'nde restorasyon çalışmaları hızla devam ediyor. Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından 2016 yılının sonunda başlatılan restorasyon çalışmasında sona yaklaşıldı. Çalışmaların tamamlanmasıyla yeniden canlandırılarak hizmete açılacak olan Kasımpaşa Mevlevihanesi sosyal ve kültürel etkinliklere ev sahipliği yapacak.